Allah'ıma şükürler uyandın Selo. Komadın burada beni yalnız.
Ne oldu?
Sen hatırlamıyor musun? Olsun. Hatırlamaman daha iyi aslında.
Ağam. Onlar mı sıktı bu kurşunu bana? Söyle bana. Onlar mı sıktı?
Artık onlar diye, biz diye bir şey kalmadı Selo. Bundan sonra bir kan akacaksa barış için akacak. Ve sonunda barış olacaksa güzel Allah'ım şahidim olsun. O yolda akacak ilk kan benimki olacak Selo.
Çok düşmanımız olacak Erkan. Kanla beslenen çok yarası var iki tarafında biliyorsun. Saklamazlar bizi. İhanetle suçlayıp bizi bize düşürürler. Kardeşi kardeşe kırdırırlar. Yapmadıkları iş değil biliyorsun ağam.
Bu köy bir düğün daha görecek Selo. Yalansız, dolansız, bembeyaz, sahici bir düğün. İşte o gün barış günü olacak Selo. Ben inanıyorum, ben inanıyorum Selo. Sen de buna inanıyor musun?
İnanıyorum. İnanıyorum ağam. Sen ne dersen inanırım. Sen ne dersen inanırım.
Rambo! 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 Rambo ne oluyor oğlum burada?
Ya Memoli abi ya.
Dur oğlum ağlamadan anlat. Dur ne yaptın yine sen?
Ya Memoli abi sabah kahvaltısını ödünç iki tane yumurta alacaktım şuradan. Saldırdı bunlar, şikayetçiyim ya.
Gel buraya gel. İki tane yumurta ödünç alacakmış. Yumurtlayınca mı ödeyecektin borcunu?
Ne?
Senin gibi geleceğin en iyi polislerinden olmaya aday bir adam iki tane yumurta için şu hallere düşer mi be, ne kadar ayıp.
E, aslında olayı iki yumurta olarak bakmamak lazım Memoli abi. Bir düşünsene omleti veya biberle domates doğranmış bir buçuk menemeni. O zaman iki yumurta e, daha çok önem kazanıyor tabii.
Ulan Rambo benim de karnımı acıktırdın ha.
E, girip alsana yumurtaları.
Oğlum saçmalama, olmaz öyle şey. Hadi yolda ederiz kahvaltımızı, hadi.
Yolda mı?
Evet oğlum, hadi bir an evvel gitmemiz lazım.
Ya daha yeni geldik be Memoli abi ya.
Şşt, bağırma oğlum, bağırma. Erkenden çıkalım ki kimseyi uyandırmayalım, hadi.
Ama abi köylü kızı bana mantı açacak öğleden sonra ya.
Oğlum bağırma, tamam. İstanbul'a dönelim, ben sana kendi ellerimle açacağım mantıyı. Hiç korkma, tamam mı? Hadi canım, mantı yapacağım ben.
Söz mü?
Söz.
O zaman eve kadar yarışalım Memoli abi, hadi.
Bağırma bağırma Rambo, bağırma ne olur ya.
Memoli abi, ben bir şey anlayamadım biliyor musun?
Yine neyi anlamadın Rambo?
Niye böyle kaçar gibi gidiyoruz kahvaltımızı etmeden ya? Zeynep abla bize güle güle demediği için üzülmez mi abi?
Herkes uyuyor oğlum. Kimseyi uyandırmak istemiyorum.
Memoli abi, Zeyno ablam tekrar geri dönecek değil mi senin yanına?
Bugün akıllı sorular sormuyoruz. Akıllı sorular sormuyoruz Rambo'cum, tamam mı?
Peki Memoli abi, polis akademisine girdiğimde helikopteri binmeyi öğretecekler değil mi bize? Peki helikopterden helikoptere atlamayı öğretecekler mi?
Her şey
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.